Değerli öğretmen adayı arkadaşlarım, sizleri bir öğretmen ve meslektaşınız olarak selamlıyorum. Uzun zamandır hepimiz bugün açıklanan atama haberini bekliyoruz. Atalarımız geç olsun ama güç olmasın derlerdi. Ancak maalesef bu sefer hem geç oldu hem de güç oldu. Ben de bir eğitimci olarak hukuku korunmayan tüm öğretmen adaylarımızın serzenişlerini çok iyi anlıyorum. Türkiye Yüzyılı mottosuyla maarif modelini konuştuğumuz bu günlerde herhalde atama modelini de konuşmamız gerekiyor. Aksi takdirde eğitim ve fen edebiyat fakültelerinden her yıl en az 110 bin öğretmen adayı mezun olurken 20 bin öğretmen atamasının bir açıklaması olamaz. Hiçbir yaraya merhem olmayan bu atama duyurusu, hiçbir yaraya merhem olmayan bu atama duyurusu ile bakanlık 2024 Türkiye'sinde 40 kişilik sınıflarda öğrenim gören öğrencileri dikkate almadığını ortaya koymuştur. Bu atama duyurusuyla bakanlık 2024 Türkiye'sinde ücretli öğretmenlik yaparak birçok özlük hakkı saklı tutulan öğretmenlerimizin sıkıntılarını duymadığını ortaya koymuştur. Bu atama duyurusuyla bakanlık 2024 Türkiye'sinde sayısı şu anda 500 bini geçmiş, atanamamış ve mesleğini icra etmek için yıllardır bekleyen meslektaşlarımızın sıkıntılarını işitmediğini ortaya koymuştur. Ancak asıl üzücü olan sözüm ona Türkiye yüzyılında eğitime dair bir politikanın dahi olmayışıdır. Türkiye'de toplumsal birçok meselede olduğu gibi eğitimde de maalesef yönetilememe problemi vardır. 21 yıl boyunca en çok değiştirdikleri bakanlık Milli Eğitim Bakanlığı olmuştur. Bu sebeple eğitim ülkemizin en temel problemlerinden birisi haline gelmemiştir, getirilmiştir. Her yıl ortalama 110 bin öğretmen adayı mezun olurken devletin 20 bin öğretmeni ataması bu konuda iktidarın hiçbir planlamasının olmadığının açık göstergesidir. Sayın Milli Eğitim Bakanı'na Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in yıllar önce alıntılayarak paylaştığı Sokrates'in sözünü hatırlatmak istiyorum. Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız cehaletin bedelini hesaplayın.